Salesforce Teklif Yönetimi, müşteri hizmetleri ve satış ekiplerinin davranışlarını basitleştirmek için tasarlandı. Bu araç, tekliflerin takibini, değerlendirmelerini ve onaylanmasını kolaylaştırır. Kullanıcılar, tekliflerin kullanılmasını ve güncellemelerini anında takip edebilir ve ekibe yönelik yapılan yorumları inceleyebilirler. Ayrıca teklifler arasında hızlı bir şekilde geçiş yapmak ve anında cevaplar vermek de mümkündür. Salesforce Teklif Yönetimi, satışın tüm aşamalarını tek bir platformda yönetmeye yardımcı olur ve iş sunucularınızı düzenlemenize olanak tanır. Ayrıca bölümlerin sunduğu tekliflerin analizlerinin yapılması ve resimlerin yapılmasına yardımcı olur. Özetle Salesforce Teklif Yönetimi, satış ekiplerinin sınırlarını arttırmak ve müşteri erişimini sağlamak için tasarlanmış ve kullanımı kolay bir sistemdir. Salesforce Teklif Yönetimi, müşterilere sunulan tekliflerin yönetimini kolaylaştırır. Bu araç, tekliflerin yapısından bölümlerine kadar tüm süreci tek bir platformda yönetmenizi sağlar. Ayrıca verdikleri tekliflere verdikleri yanıtları takip etmelerine, teklifler arasında hızlı bir şekilde geçiş yapmanıza ve ekip gidişatlarınızı getirdiği cevapları takip etmelerine yardımcı olur. Salesforce Takip Yönetimi ayrıca satış ekiplerinin tekliflerinin durumlarını takip etmelerine, tekliflerin değerlendirilmesine, için veri toplantılarına ve verdikleri tekliflere verdikleri yanıtları anında görmelerine yardımcı olur. Bu sayede satış hızlı ekibe ve etkili bir şekilde teklifleri takip edebilir, sunabilir ve hızlıca yanıt verebilirler. Sonuç olarak Salesforce Teklif Yönetimi, satış ekiplerinin sınırlandırılması, müşteri ziyaretinin en üst düzeye çıkarılması ve satışın düzenlenmesi için düzenlenen ve kullanım kolaylığı yapılmasını sağlar.